Arkadaşlar merhaba. doksan üç Lada Samara aracımızın kaput teli koptu. Kaput teli koptuğunuzda şu mekanizmayı ittirecek tel kopuyor. Yani içeriden kaputu çektiğimizde ilk mekanizmamız bu. Ee, biz geldik ilk başta ön ızgaramızı söktük. Ön ızgaramızı söktükten sonra şuradaki mandalımıza ulaştık. Ama bu mandala ulaşmanız hiçbir işe yaramıyor. Çünkü mandala bassanız dahi şu ucundaki topun geçtiği yer, yani buradaki yaylı mekanizma ki bu güçlü mekanizma hiçbir şekilde kaput açılmasını diye tuttuğu için güçlü. O yüzden hiçbir şekilde açılmıyor. Bunun tek bir yöntemi var. İlk önce şuradaki ızgarayı bir şekilde sökmeniz lazım. Şu ızgaramızı biz <clears throat> şu şekilde söktük ki zaten bunun ayaklarının şurada tırnakları vardır. İlk bu aşağı doğru, hafif doğru, yukarı doğru kaldırın. Sonra aşağı doğru çektikten sonra buralarındaki iki vidayı sökün. Artık e, kırılırsa da onu mecbur göz ardı etmek zorundasınız. Daha sonra burası işin biraz zor kısmı. Elinizde şöyle kalın bir tornavida alın arkadaşlar. E, şurada hemen gözüküyor. Bunun yeri oluyor. Yani bu geçtiği yerde şu yayın mekanizması. Gösterebilir miyim? Aynen. Şimdi bu yay topun üstüne oturduğu için sizin şu yayı şu şekilde gördüğünüz gibi ittirip bu topun, şu topun geçtiği kanalından, bu da zaten yay baskısı uyguluyor. Şöyle buraya giriyor arkadaşlar. Oradan mecburen şu yayı kurtarmanız lazım. Bu yayı kurtardıktan sonra burası zaten atıyor. Daha sonrasında elinizle şu mekanizmaya bakarak, basarak açabilirsiniz. Bunun dışındaki tel değiştirme videoları zaten YouTube'da mevcut. Eğer yolda kalırsanız, böyle problem yaşarsanız bu videodan belki yararlanırsınız. Görüşmek dileğiyle, iyi günler.